Buradan gençlerin çok itiraz ettikleri ve büyük bir haksızlığı dile getirmek durumundayız ve bunun da mutlaka geri alınması lazım. Geçmişte yüz elli euroydu, otuz euroya düşürmüşlerdi. Yurt dışından verilen siparişlerde gümrük vergisi muafiyeti var. otuz euro ne yapıyor? bin beş yüz lira değil mi? bin beş yüz lira. bin beş yüz liraya kadar alışverişi internetten yapınca gençler yazdığı kadar para ödüyorsun, o geliyordu. Tuttular, ona iliştiler. Onu yasakladılar. Mesela hobi ürünleri var. İnsanlar dışarı çıkamıyorlar, pahalı etkinliklere katılamıyorlar. Kendince hobisi var. O hobilerin ürünleri satılıyor. Türkiye'de yok. Sipariş veriyor. iki yüz on lira, yüz kırk lira, yetmiş lira. Onlar geliyordu, onları yasaklamışlar. Türkiye'de üretilmeyen bazı şeyler. Türkiye'de eskiden var radyo. Artık Türkiye'de o marka radyo satılmıyor. İçindeki bir tane elektronik şey yok. Fotoğrafını koyuyorsun internete, Çin'de var. Veriyorsun siparişi, geliyor doksan liraya. beş bin liralık radyo teyp doksan liralık çiple kurtuluyor. Bundan mı esnafı koruyorsun? Ben sana esnafı korumanın yüz elli farklı yöntemini anlatırım. İçinde internetten verilen bu siparişe bilmem ne yapmak yok. Öyle bir noktaya getirdiler ki işi bir de eskiden orada iki yüz elli lira kılıf, Türkiye'de altı yüz liraya satılıyor. O siparişi kapattılar, Türkiye'de kılıf üç bin liraya çıktı fiyatı. Öyle acayip işlerle meşguller. Doğrusunu söyleyeyim, bunu niye yaptı peki? Niye yaptı? Ne faydası var? Sana bana faydası yok. Trump'a faydası var. Trump'a söz verdi. Çin malına vergi koyacağım. Amerikan malından vergi kaldıracağım. Amerika'ya gittiği gece yaptı. Ayrıca bu ürünlerin tamamına yakını Çin'den ve Çin şirketlerinden geldiği için Trump'ın Çin izolasyon fikrinde bu işi kapatmak olduğu için sırf Trump'a yaranmak için, Trump'a yarenlik etmek için gençlere bu kötülüğü yaptılar. Bütün çocuklar isyanda. Vallahi ben gençlerin yalancısıyım. Sırf Trump'a yaranmak için bu işi yaptı ya. Bizim dünya lideri diyor. Güya dünya lideri. Temu'dan almışlar o dünya liderini diyor. Temu'dan alınmış dünya lideri çocukların dünyayla bağlantısını kapatıyor. Sadece Trump'a yaranmak için.